Günaydın. Selam arkadaşlar. Ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Yani böyle bilmiyorum ama sanki hiç video çekmiyormuşum gibi geliyor bu aralar. O nedenle hemen bir kamerayı açmak istedim. 2 gündür eczanelerdeyim bu arada. Cildim çok kötü olmaya başladı. Buralarında çok lekeler, sivilceler falan çıktı. Bu aralar ama fazla bakım da yapmıyorum açıkçası. Böyle bir ara aşırı çok bakım yapıyorum. Sonra normale dönüyorum. Sonra da birazcık ara veriyorum. Şu an ara verdiğimde böyle bilmiyorum ama hepsi bir çıktı. Mevsimden dolayı mı, neyden dolayı da bilmiyorum. Bu aralar gerçi çok fazla şekere, çikolatayı sardım ve ben hiç yemezdim. Ondan da olabilir. Ondan kaynaklı da olabilir. Şimdi de bir kısa duşa gireceğiz ve bakım yapacağız. O nedenle de kamerayı açmak istedim. Saç diplerimde arkadaşlar kepek başladı. Kepekten hariç sivilcelenme başladı, yaralar çıktı. Aşırı çok kaşınma var kafa derimde. Neyden geliyor bilmiyorum. İçten mi dıştan mı? O nedenle bayağı bir araştırdım. Bayağı bir şeyler okudum ve Dercos'un bu şampuanına karşılaştım. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunu böyle haftada 2-3 kere uygulayacakmışım. Benim şu an bahsettiğim şeyleri çok çok iyi geliyormuş. Geri kalan günleri de normal şampuana dönecekmişim. Yani mesela bir bunu kullanacağım. Tekrar bunu kullanacağım. Sonra bir arada normal şampuanımı kullanacağım. Sonra yine bunu kullanacağım. Yine arada bir normal şampuanımı. Full bu değil yani. Bu da hem kepeği onaracakmış, hem kafa derimdeki sivilceleri yok edecekmiş. Aynı zamanda da kaşıntıyı alacakmış. Deneyeceğiz, göreceğiz. İyi gelirse eğer benim gibi bir şikayetçiyseniz bundan alabilirsiniz. Fiyatı bir şampuana göre gerçekten çok fazla yüksek. Çünkü eczaneden aldım. Vichy markasının. Ama artık limitteyim yani, dayanamıyorum. O nedenle dedim ki okey, hele şu alt bölümümde bir sivilce mi diyeyim, akne mi diyeyim, bayağı bir şikayetlerim başladı. Bunu deneyeceğiz. Bakalım. Onun haricinde cildime bakım yapacağız. Temu'dan şöyle maskeler geldi. Bir iki tane denedim ve inanmayacaksınız ama buradaki lekelerimi yok etti. Yok etmeye başladı yani. Ve aynı zamanda da şöyle göz maskesi var. İkisi de aloe veralı ve şimdilik çok çok memnunum. Haftada bir maske uyguluyorum. Haftada bir gözaltı maskesini yapıyorum. Yani petlerini takıyorum ve gerçekten şimdiye kadar çok iyi. Ben böyle işte Temu'dan olsun, başka yerlerden olsun öyle maskeler falan aslında cilt bakım ürünleri almam. Güvenemiyorum çünkü. Buradaki gördüğüm normal kozmetik marketlerinden alırdım ama bu sefer bir deneyeyim dedim ve şimdilik çok çok iyi geldi. Bunu da banyodan sonra uygulayacağız. Şimdi maskeye geçiş yapıyoruz. Gözaltı maskemi bu arada akşam uygulayacağım. Onu genelinde akşamları yatmadan önce yapıyorum.
Bu o kadar nem veriyor ki ve böyle sivilceleri kurutuyor. Onu fark ettim. Ve bu tarafım, yani bu bölgemde de çok fazla olduğu için, daha doğrusu vardı. Onları bayağı bir kuruttu. Cildimizi güzel onarıyor. Bir 10-15 dakika bırakacağım şimdi böyle. Wow. Ya Fırat bana anneler günü hediyesi almış arkadaşlar. Ya bakar mısınız? Acayip sürpriz oldu. Bir de diyor ki kendime aldım diyor. Yani şu an zaten bunları çok görüyordum şu an. Acayip hoşuma gitti. Denedim de çok da güzel oldular. Teşekkür ederim. <laughs> Diyor ki beğendim mi? Beğenmez olur muyum? Aşırı çok güzel. Kendisine de bu arada aynılarını sipariş vermiş. Takım giymiş oluruz. Ama acayip sürpriz oldu yani. Anneler gününe gerçekten şu an bir hediye beklemiyordum. Teşekkür ederim. Aynı zamanda benim de kargom geldi arkadaşlar. Geçen eczaneye gitmiştim. Biliyorsunuz ne zamandır cildime göre bir tane bakım ürünleri arıyordum. Birkaç tane bakım ürünleri hem arkadaşlarıma hem de eczacıya sordum ve işte CeraVe, Eucerin, La Roche-Posay üçü olarak bana çok tavsiye ettiler. Cildim çok fazla kuru, çok fazla böyle kepeklenmeye başladı ve bu yaz aylarında da böyle makyaj veya bir şey yapınca böyle pütür pütür duruyor. Yani makyajın zaten güzel durması için ana temeli yani cildinizin iyi görünmesi, iyi olması lazım. Daha doğrusu sağlıklı olması lazım. O nedenle bayağı bir araştırdım ve eczaneden birkaç ürün aldım. Geri kalanlarını da internetten sipariş verdim. İndirimdeydi hem. Öncelikle bilirsiniz ki zaten hemen hemen herkes kullanıyordu. Bu Bioderma'nın H2O isimli olan yüz yıkama, daha doğrusu makyaj çıkarıcı suyunu aldım. Bayağı öneriliyordu, indirimdeydi, ikili paket olarak aldım eczaneden. Eczanelerde her yerde bulabilirsiniz. Ardından üzerine yüz yıkama jeli olarak suratınızı kurutmadan aksine daha çok nemlendiriyormuş. CeraVe'nin yüz yıkama jelini, losyonunu aldım. Sonra akşamları yatarken tekrardan nemlensin diye, yüzüm kurumasın diye kuru ciltler için nemli gece kremini aldım yüzüm için. Gündüzleri de serumunu uygulayacağım. Hyaluron Säure Serum diyorlar. Bu işte böyle kuru ciltlere çok iyi geliyormuş. Ardından da güneş faktörlü 50 faktör var, yani SPF 50'li. Normal hem yüz kremi hem de güneş kremi, ikisi bir arada olanını direkt aldım. Böylelikle hem tekrardan bir güneş koruyucuna ihtiyaç duymayacağım. Yani bunları aldım. Bunlara başlayacağım. İyi gelirse sizlere de tavsiye ederim. Ama eczanedeki ürünler genelinde zaten iyi oluyor. Fiyatları gibi <laughs> diyormuşum. Ama çok uzun da gittikleri için Ben size buradan bir şey anlatırken Ensar'ın sesi çıkmıyor. Acaba niye?
Niye ne?
Niye nine olur mu bir tane? Ensar nine elindeki kremi yere sürüyor arkadaşlar. Yani bakalım, aldık, deneyip göreceğiz. Onun haricinde de arkadaşlar kafa derimde aşırı bir kaşınma, kepeklenme ve sivilcelenme başladı. Niye bilmiyorum. Sürekli kullandığım bakım ürünleri kullanıyorum. Bir değişiklik de yapmadım. Şampuanımı da değiştirmedim. Neyden kaynaklanıyor, neyden geliyor bilmiyorum. Onu da hemen bir eczacı arkadaşımla, daha doğrusu buradaki eczacı arkadaş artık ahbap olduk yani sürekli gide gide Ensar da sağ olsun. O bir şampuan önerdi ve internette de o şampuanı okumuştum. Vichy'nin. Birazdan gösteririm sizlere de. Onu başladım. 40 günlük kur olarak kullanacakmışım. Arada kendi şampuanımı kullanacağım ve 40 gün boyunca da yıkadığımda işte mesela 2 sefer bunu kullanacağım, bir kere kendi şampuanımı. Yine 2 sefer bunu kullanacağım, bir kere kendi şampuanımı diyerek ilerleyeceğiz. Kaşınmayı, kepeği ve sivilcelenmeyi işte kurutuyormuş, azaltıyormuş. 2 kere şimdilik kullandım ve inanmayacaksınız ama sivilcelenme gerçekten azaldı. Kaşınma aynı şekilde ve kepeğin bildiğiniz direkt yok oldu bakın. Yani şu an görünüyor mu bilmiyorum ama deneyeceğiz, göreceğiz. Ve aynı zamanda da Teebaumöl. Bunun Türkçesini bilmiyorum ama bulabilirsem şuraya bir yere yazayım. Bunu böyle bir iki damla suya damlatıyoruz. Kafa derinize masaj yaparak uyguluyormuşuz. Bu da kafadaki kuruluğu, sivilceleri falan kurutuyormuş ve nemlendiriyormuş. Bir sürü böyle La Roche-Posay'ın güneş koruyucusu geldi tester olarak. Vichy'nin aynı şekilde. Ve Ensar'a da şöyle el çantasına koymalık Weleda'nın pişik kremini aldım. Bu çok fazla iyi. Çok da öneriliyor zaten. Bebekliğinden beri de zaten her markayı denedim ama bunun gibisi yok. Şimdi size bir şampuanı göstereyim. Ardından bir Ensar'ı yatırayım. Çünkü akşam oldu arkadaşlar. Ensar'ı da yatırdıktan sonra senin dişlerini fırçalayacağız. Birazcık keyif yaparım. Edit yaparım. Sonra videoya yarın devam ederiz. Ha bakın, bu Teebaumöl dediğim, birazdan şuraya yazacağım zaten ismini. Yaptıktan sonra şununla şöyle masaj yapıyorum kafama. Bu böyle kan dolaşımını hızlandırıyormuş. Kapalı olan gözenekleri açıyormuş. Böyle kafa derinize iyi geliyormuş yani. Bunu yapıyorum. Ve şampuan da şu an saç baş dağıldım ama neyse bir şey olmaz. Bu Vichy'nin Dercos. Şöyle ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Şu an daha öneremiyorum. Çünkü dediğim gibi 2 kere kullandım. Bugün hatta Bugün hatta ikinci kez kullandım daha. Fiyatı baya baya yüksek bir şampuan fiyatına. Mesela şampuanlar 2 euroysa, 1 euroysa, hadi en fazla 3 euro olsun. Bu şişe olarak baya küçük ve 20 euroya geliyor. Yani kaç kat fazlası. Ama artık o kadar kaşınıyor ve o kadar sivilcelenme oldu ki ağrısından duramıyorum. Mecbur almak zorunda kaldım. Umarım iyi gelir yani. 40 günlük kur yapacağız. Ondan sonra bırakacağım. Eğer gelirse yine başlayacağım. Ya da ara ara kullanırım. Tekrar geri gelmemesi için. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu cilt bakım ürünlerimi, saç bakım ürünlerimi zaten hep sık sık sizlerle paylaşıyorum. Ama uzun zamandır da sizlere de soruyordum hangi markayı öneriyorsunuz diye, ne alayım diye. Ve artık aldım. Bugün akşam da bakımlarıma başlayacağım. Veya yarın direkt onlarla başlarım ve ilk yaptığım bakımımı da zaten sizlere direkt buraya çekerim. Hepsi bir arada olmuş olur.
Herkesi yatırdım. <laughs> Herkes yattı. Ben de koltukta yani az kalsın uyuyakalıyordum artık. Bayağı da geç oldu ama şu yüzümdeki makyajı beraber çıkaralım istedim. Ürünleri de göstermişken hem de dolaba yerleştiririz. Yerlerini belirlemiş oluruz. Makyajım bile aktı bakın arkadaşlar. Şimdi hemen yüz bandımı, yüz yıkama bandımı takacağım. Bunu takınca hem saçım falan ıslanmıyor, bozulmuyor, bayağı iyi oluyor. Da aynı zamanda arkadaşlar Instagram'a yüklediğim videoları TikTok'a da yüklemeye başladım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Oraya da birkaç bir şeyler atıyorum. Ne zamandır işte TikTok indir Merve, TikTok yap falan diyordunuz. TikTok'a özel bir şey yapmayı düşünmüyorum ama Instagram'a yüklediğim videoları TikTok'a da yükleyeceğim. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Bioderma'nın makyaj suyunu kullanacağım. Ne zamandır görüyordum bunu. Ben de denemek istedim. Kuru ciltlere özellikle çok iyi geliyormuş. Şimdi şöyle hemen bir makyajımı çıkarayım. Bakımlarıma geçmeden hemen bir dişlerimi de fırçalayayım. Şimdi CeraVe'nin yüz yıkama jeliyle tekrardan şöyle losyonuyla yani yüzümü yıkayacağım.
Bu bu arada köpürmüyormuş arkadaşlar. O nedenle ve hiçbirinin de parfümü, kokusu hiçbir şey yok. Doğal. Şu an bile yüzümde sanki bir kaymak gibi tabaka var. Yumuşacık oldu ilk kullanımda. Şaka gibi. Şimdiden çok sevdim. Neyse, ardından gündüz olanları yarın kullanacağız. Şimdi ben direkt gece kremimi uygulayacağım. Gece de yüzüm nemli kalsın ve sabaha kurumasın diye şöyle bir gece kremim var. Bu çocuk. Yine hepsi parfümsüz, hiçbir katkı yok. Böyle sürünce mis gibi kokan ürünleri de aslında çok severim ama işte cildime iyi gelmiyor. Ben göz çevre kremimi de uygulayacağım. Göz çevre kremini almadım bu arada. Çünkü Clinique'in daha yeni açmıştım bunu. Önce bunu bitireyim. Ondan sonra öbür markanın da denerim. Zaten göz çevresinden aşırı çok memnunum. O nedenle öbürüne geçiş yapmadım. Evet ama bulacağız. Aa bakın, göz çevre maskemi yapacaktım. Sabah yapalım bunu. Unuttuk. Göz çevre kremimi sürdüm artık, yoksa yapardım. Birazcık şurayı düzenleyelim. Şunları da şuraya aktaralım istiyorum. Neyse şöyle birazcık düzenledim. Yine de karışık duruyor ürünler farklı olduğu için. Ama şöyle makyaj çıkarma sularım, toniklerim ve yine marka marka yaptım. Çünkü ben böyle ürünleri karıştırarak kullanmayı pek sevmiyorum. Makyajımı çıkardıktan sonra ya Clinique ya da CeraVe'yi kullanacağım. Yüz yıkama jelleri, tonikleri zaten hepsi setlerin içinde aldım. O nedenle böyle marka marka ayırdım. Zaten aslında tek iki markam var. Bunlar full tester ürünleri La Roche-Posay'ın. Güneş kremi, B5 serumu ve yıkama losyonu.
Bunu da böyle arada seyahatlere falan götürüyorum küçük boy oldukları için. Ve aynı zamanda da bu Garnier'i biliyorsunuz zaten, C vitamini. Bunların ikisini daha hiç kullanmadım Ordinary'nin. İyi diyorlar ama daha bunlara başlamadım. Şimdi artık kamerayı kapatayım, ben de yatayım. Yarın sabah görüşmek üzere.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben kalktım, uyandım. Ensar'ı kreşe bıraktım. 10 günün üzerine bugün yine kreş başladı. Nasıl mutluyum sizlere anlatamam. <laughs> Ya şaka bir yana, annem hep derdi ki küçükken, ya şu okullar açılsa da artık tatiller bitse de okula başlasanız. Hiç anlamazdım ne zararımız var <laughs> diye. Ama gerçekten yani zarar olarak değil de yani insanların ya herkesin bir rutini oluyor ya, bu tatillerde de bu rutinler bozuluyor ya, işte uzun uyumak mı olsun, her şey bir dağılıyor. Ben gerçekten annemi anlıyorum şu an ve bugün ilk kreş günü, o nedenle sevinçliyim. Çünkü Ensar da evde çok fazla sıkılmaya başladı artık. Ve nasıl sevindi sabah sizlere anlatamam. Koştur koştur gittik yani. Sorunsuz da içeri girdi hemen. Ben de şimdiki hemen birazcık bir kahvaltı yaptım. Bugün o kadar çok işimiz var ki sizlere anlatamam. Bugün aynı zamanda öğleden sonra Dilber annegil gelecek. Küboş'a da yazdım görümceme. O da gelecek Elizan'la. Hem çocuklar biraz oynar, biz de yeriz, içeriz, otururuz, sohbet ederiz. Bayağıdır da gelmemişlerdi. İyi oldu yani. Bugün yine bir buluşma yapacağız. Onun haricinde benim birkaç işlerim var çarşıda. Postaya da gitmem lazım. Bir kargo iadem var. Onun haricinde sonra bizim burada bir mağaza var. Çok böyle güzel ev dekorları satan. Orası kapanıyormuş. Niye bilmiyorum. Buradakiler bilir kesin, Depot. Bizim buradaki kapanıyormuş. Her şey %50 var. Bir oraya uğramak istiyorum. Ensar'a balkon terliği lazım. Bir balkon terliği alayım dedim.
Yani öyle klasik eksiklerimi halledeceğim ama dışarı çıkmam lazım ve oradan oraya gideceğim için de birazcık uzun sürüyor. Şimdi hemen yüzüme birazcık bir şeyler süreceğim. Ardından acilen çıkıyoruz. Dün akşam gece bakımlarımızı yaptık yeni ürünlerimle, CeraVe ve suratım, yani klinikte de öyle oluyordu zaten, ne yalan söyleyeyim, ama yumuşacık kalktım. Yani sanki kalkar kalkmaz yatakta sürüp kalkmışım gibi bir hissiyat verdi. O kadar acele çıktım ki size ne giydiğimi bile gösteremedim. Ama hava da o kadar zaten sıcakmış ki ceketim falan kalın geldi. Çıkaracağım birazdan. Şimdi hemen çıkıyorum dediğim gibi ve çarşıya geçiyoruz. Paketim var iade edilecek, eksiklerim var. Sonra buradaki mağazaya geçeceğiz. Dekor mağazası kapanıyormuş. %50 var. Bir oraya bakacağım. Sizleri de birazcık yanımda götüreyim diyorum. Arkadaşlar geldim ama ne biçim geldim. Yani birazcık acele ettim, yoruldum. Şimdi hemen birazcık bir evi falan temizleyeceğim. Balkonu hemen bir fırçalayacağım, yıkayacağım. Çünkü bu hafta çok güzel olacakmış. Onu hemen halledeyim. Belki de hep beraber balkonda falan birazcık otururuz, hava alırız diye. Oraları ama çekmeyeceğim. Bu videoyu şimdi birazdan kapatacağım. Sadece hemen aldıklarımı sizlere göstermek istiyorum. Bir kısa markete girdim. Marketten de aldıklarım şöyle 2 paket üzüm aldım. Bunlar indirimdeydi ve Ensar da çok fazla seviyor zaten üzüm. Sonra şöyle himbeere aldım. Bunun Türkçesi ne oluyordu? Frambuaz mı? Yok. Gördünüz siz. Bir de şöyle şu meyvelerden aldım. Ahududu. Galiba ahududuydu. Bir de bunlardan aldım. Bu da galiba böğürtlen. Sonra salatalık aldım. Kendime bir tane Red Bull aldım. Çok nadir içerim bu arada. Aşırı nadir. Muz aldım. Muzu böyle az aldığıma bakmayın. Evde de var. O nedenle az aldım. Sadece yeşil muz çok fazla seviyorum. Bir de şöyle sarı kivi aldım. Yeşilleri çok ekşi oluyor. Sarı yani gold kivi deniliyor. Bunlar da böyle çok tatlı oluyor. Ensar da çok seviyor. Ben de öyle. Sonra o kapanacak olan mağazaya gittim, depota. Hemen hemen silip süpürmüşler. Pek bir şey bulamadım. Tek aldığım şey 2 tane şöyle hediye paketlemek için hediye paket kağıtları. Bunlar 2 eurodan birer euroya düşmüş. Bunları aldım. Sürekli lazım oluyor. Hele artık çocuklu olduğumuz için bir doğum günlerine falan gidiyoruz. Bir hediye paketi şeyine giriyorum bu aralar. O nedenle aldım. Yedek bulunsun.
Ensar'a bir paket bez aldım. Sonra kendime şampuanımı göstermiştim arkadaşlar ve arada da böyle bir arada da başka bir şampuan kullanmam lazımmış. O da benim kafa derime uygun olan Balea'nın MPH 5.5 Hautneutral, yani DM'den aldım, DM markasının, ama Rossmann kendi markasının da iyiymiş. Hassas olan kafa derilerine çok iyi geliyormuş. Arada bir bunu kullanacağım. Aşırı uygun fiyatlı, yani 70 centlik gibi bir şampuan fiyatı. Zaten Balea'nın kendi şampuanını kullanıyorduk şu an hem Fırat hem ben. Ama demek ki o pek bana iyi gelmedi. Çünkü o kuru saçlar içindi. Bu da şu an kafa derisine işte böyle sorunlu olan, kaşıntısı olan içinmiş. O nedenle şimdi bunu deneyeceğiz. Sonra Ensar'a o kadar güzel şeyler aldım ki. Bunlarda 3 al 2 öde vardı. Şöyle takım yaptım direkt. Bir tane şöyle lacivert tişört aldım. Önü düğmeli. Bunun aynısının şöyle beyazlı lacivertini aldım. Ve bunun altlarına da direkt aynı kumaşından, yani takımından şöyle bir tane tight aldım. Bunları işte böyle giyer diye hem lacivertli hem beyazlıyı. Sonra bir tane çöp torbası aldım. Bakın. Bunu açtım, hemen baktım bile boyutu okey mi diye. Çünkü çok küçük çöp torbası lazımdı. Son olarak da H&M'de bir iadem vardı. Onu aldım. Onu verirken hemen bir göz atayım dedim. Göz atarken de şöyle bu blazer'ı buldum. Önü full düğmeli bir tane blazer. Renginde birazcık kararsız kaldım ama tek kalmıştı ve indirimdeydi bu da. O nedenle bunu da kaçırmak istemedim. Çok fazla nikahlar var, çok fazla düğünler, kınalar var. Hem etekle pantolonla kombin ederim diye aldım. Böyle parçalar böyle acil durumlarda çok fazla kurtarıyor gerçekten, ne yalan söyleyeyim. Alışverişimiz bu kadardı. Hemen hemen hepsini gösterdim galiba. Bu videoyu burada kapatayım. Bir sonraki videoda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.